Arkadaşlar merhaba. Bugün rapçilerin kliplerinde falan gördüğümüz hareket eden binalar nasıl yapılır, buna bakacağız. Öncelikle buna uygun bir videoyu bulup After Effects'e atıyoruz. En başa getirip bu timeline'daki çizgiyi buradaki fotoğraf simgesine basıyoruz. Composition, Save Frame as File diyoruz. Kaydedeceğimiz yeri ve adını seçiyoruz. Kaydettik. Render aldık. Render aldıktan sonra Photoshop'ta açıyoruz. Nesne seçme aracımızı alıyoruz ve bu binamızın üzerine tıklayıp bu binayı seçiyoruz. Mesela ben bu binayı hareketlendirmek istedim. CTRL-J ile ben bu binayı çoğaltıyorum. Bu katmanı kapatıyorum. Bu katmandayım ve tekrardan bu binaya tıklıyorum. Düzenle, içeriye uygun dolguya basıyorum. Buradaki ön izlemesine bakıyorum ve gayet iyi durumda şu an. Uygula ve tamam diyerek kapatıyorum. Sonra bu şekilde bunları ayrı ayrı çıktı alıyoruz. After Effects'imizin içerisine atıyoruz. Bu şekildeyken binamızın tikini kapatıp arka planı seçiyoruz ve pen tool'umuzu alıyoruz. Şimdi aşağıdaki su hareketli olduğu için bu hareketi bozmamak adına şöyle bir maske oluşturduk. Binamızın tikini açalım. Binamıza sağ tıkladık. Effect, Distort ve buradan CC Blended'e basıyoruz. Bu böyle sağa sola sallanmasını sağlayan bir efekt. Şöyle göstereyim mesela. Bunun için önce bu noktalara gelip bu nokta binamızın en üst kısmını belirliyor. Bu da en altını belirliyor. Bunun tikini açtıktan sonra mesela ilk başta sola yatsın. Ve son keyframe'imizi de burada böyle seçip ekleyelim. İzleyelim şimdi nasıl olmuş. Daha yüzlerce efekt var ve bunların hepsini size YouTube kanalımda yakın zamanda anlatmaya başlayacağım. Beni takip etmeyi unutmayın.